Merhaba arkadaşlar, yirmi bir Kasım Salı iddaa tahminleri, banko, iddaa analiz ve iddaa yorumları, futbol ve bahis tahminleriyle sizlerleyim. Video sonundaki kanallarımdan taktik kasa kupon için farklı oran maç ekleyebilir. Spor Toto tahmini için kanalımızı canlı ziyaret edebilirsiniz. Saat yirmi iki kırk beşte Euro iki bin yirmi dörtte Andorra ile İsrail karşı karşıya geliyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Andorra Romanya'ya dört sıfır, Kosova'ya üç sıfır, İsviçre'ye üç sıfır, İsrail'e iki bir mağlup olmuş, Belarus'ta golsüz berabere kalmıştı. İsrail'in form durumuna baktığımızda Kosova'ya bir sıfır mağlup olmuş, Romanya ile bir bir berabere kalmıştı. Belarus'u bir sıfır, Andorra'yı iki bir, Belarus'u iki birlik skorla mağlup etmişti İsrail. Andorra ile İsrail arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu deplasman bir buçuk üst. Saat yirmi iki kırk beşte Euro iki bin yirmi dörtte Hırvatistan'la Ermenistan karşı karşıya geliyor. Hırvatistan'ın form durumuna baktığımızda Galler'e iki bir, milli takımımıza bir sıfır kaybetmişti. İspanya'yı bir sıfır mağlup olmuş. Ermenistan'ı bir sıfır, Letonya'yı ise beş sıfır mağlup etmişti Hırvatistan. Ermenistan'ın form durumuna baktığımızda Kuzey Makedonya'ya üç bir, Letonya'ya iki sıfır, Hırvatistan'ı bir sıfır mağlup olmuş. Milli takımımızda bir bir berabere kalıp Letonya'yı iki bir mağlup etmişti Ermenistan. Hırvatistan'la Ermenistan arasında olacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu bir sıfır çifte şans ve bir buçuk üst combo. yüzde seksen üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim. Haftanın kazandıran futbol ve bahis iddaa programı ve iddaa bülteni günlük iddaa sağlam taktikleri yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşça